Arkadaşlar merhabalar. Oynatma listelerinden nasıl faydalanır sorusu bazen geliyor. Onu açıklamada veya sabit yorumda göreceksiniz. Aynı zamanda şunu yapabilirsiniz. Eyüp B yazıp YouTube'a oynatma listelerinden nasıl faydalanılır diye yazsanız bile zaten siyah kapaklı bu seneki video çıkacaktır. Hedef ilk binle bir soruyorum. Hafif birbirinden farklıdır. Hedef ilk bin evet biraz daha aralarda bir soruyorum'a göre hafif birazcık daha zorlayıcı sorular da olabilir. Aralarında çok aşırı derecede aman aman farklar yok ama bazen daha az açıklamak istediğimde soru güçlü, bazılarının hani kasıntı bulacağı ama yorum gücünüze katkı bulacak soruları biraz hedef ilk bine ekstradan koymayı düşünüyorum. Çünkü evet hani atıyorum matematiği 23 net, 25 net olan öğrenci de belki bu tarz videoları dinlemek istiyor. O zaman bir soruyorum daha mantıklı. Ama matematikte ilerliyorum, güzel de gidiyor, çalışmayı seviyorum. Zaten netlerim de fena değil, 30'ların üstüne çok rahat çıkıyorum dedikten sonra da evet hedef ilk binlere de bakılabilir. Böylece hani zor geldiği zaman da öf böyle çıkmaz falan muhabbeti olmaz. Bu hedef ilk bini biraz öyle düşünebilirsiniz. Yani biraz da benim özgürlük alanım olmuş olsun hem. Böylece hani buna yönelik ekstra öğrencilerin de bu tarz sorular görmek istediğinde ihtiyacını karşılamış olalım. Evet, bir fonksiyon verilmiş. 4x küp eksi 6x kare artı 4x artı 1 fonksiyonu veriliyor. A nokta nokta verilmiş. A sayısının içerisinde kaç tane sıfır rakamı bulunur? Evet. Burada bir kere direkt şunu görünce bir sürü sayıyı toplamak yerine tabii ki doğal olarak benim aklıma şu geldi. X eksi 1'in 4. kuvvetinin açılımı, çünkü orada 4 6 4 var bak. X üzeri 4 eksi 4x küp artı 6x kare eksi 4x artı 1'dir değil mi? X eksi 1'in 4. kuvveti. Dolayısıyla ben hemen şunu çekersem buradan 4x küp eksi 6x kare artı 4x neye eşit oldu? X üzeri 4 artı 1 eksi x eksi 1'in 4. kuvveti. Dolayısıyla artık ben burada fx'i şöyle yazabildiğimi gördüm. X üzeri 4 artı 1 eksi x eksi 1'in 4. kuvveti. Bir de artı 1 var. O zaman x üzeri 4 eksi x eksi 1'in 4. kuvveti artı 2 oldu. Bundan sonra artık tabii ki f1, yani soru bitti şu an. F1 1 eksi 0 artı 2. F2 bunları hatta direkt böyle özellikle böyle yazayım görüneyim. 2 üzeri 4 eksi 1 üzeri 4 artı 2. F3 tahmin ettiniz değil mi? Burada bakın 3 üzeri 4 eksi 2 üzeri 4 artı 2. Hadi bir tane daha yazayım. F4 4 üzeri 4 eksi 3 üzeri 4 artı 2 nokta nokta. F100 eşittir 100 üzeri 4 eksi 99 üzeri 4 artı 2. Topladığımız zaman ne oluyor bak, bunlar böyle gidiyor değil mi, ne güzel. Bunlar gidince artık 1'den 100'e kadar ne yaptık? 100 tane 2 yazdık, 200. Sonra bir de 100 üzeri 4 kaldı. Başka eksi 0 üzeri 4 zaten 0. Dolayısıyla cevabımız bu oldu. Buna A diyeyim. Bu zaten 10 üzeri 2'nin 4. kuvveti olduğu için 10 üzeri 8 artı 200. Doğal olarak tabii ki hani 2, 4, 6, 8.
Şöyle 200'e eklersek ne oldu? 8 tane 0 vardı ama şu 2'den dolayı bir tanesi gitti. 7 tane 0 olmuş oldu arkadaşlar. Sorumuzun cevabı geldi. Bu Barış fonksiyon fasikülünden böyle güzel bir soruydu. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.